Merhaba arkadaşlar, bugünkü tarifim balkabaklı bisküvili pasta. Çok kolay ve bir o kadar da lezzetli, hafif bir pasta. Yapmaya başlayalım. bir kilo kabağımızın üzerine bir buçuk su bardağı toz şeker, bir su bardağı su ekleyip pişmeye bırakıyoruz. Pişen kabaklarımızı ocaktan alıp bir patates ezeceğiyle veya bir çatal yardımıyla püre haline getirelim. Daha sonra kabağımı soğumaya bırakıyorum. Şimdi muhallebimi yapmaya başlıyorum. bir litre süt, bir çay bardağı toz şeker, dört yemek kaşığı un ekleyip sürekli karıştıralım. Kıvamını aldıktan sonra ocağımızın altını kapatıp vanilyamızı ekleyip tekrar karıştıralım. Muhallebimizi yaklaşık on dakika ılımaya bırakalım. Şimdi dikdörtgen borcamın içine petibör bisküvilerimi diziyorum. Toplam üç paket petibör bisküvi kullanacağım. Dizmiş olduğum bisküvilerimin üzerine yapmış olduğum muhallebimin yarısını döküyorum. İkinci katı tekrardan bisküvilerimi diziyorum. İkinci katın bisküvilerin üzerine balkabağı püresinin yarısını koyup daha sonra her yerine güzelce yayıyorum bir spatula yardımıyla. Daha sonra üçüncü katı tekrardan bisküvilerimi diziyorum güzelce. Dizdikten sonra son olarak kalan muhallebimin yarısını da bu katına da döküyorum. Döktükten sonra da bu katına da son olarak bisküvilerimi diziyorum. Dizdikten sonra son kalan püremin üzerine döküp güzelce her yerine yayıyorum spatula yardımıyla. Ve bu şekilde hazır. Son olarak şimdi üzerine streç film çekip buzdolabında yaklaşık bir gece dinlendireceğim. Son olarak üzerine bir çay bardağı fındık, bir çay bardağı ceviz kırıklarını robottan geçirip pastamızın üzerine serpelim. Serptikten sonra pastamı dilimledim ve artık servise hazır. Çay yanına yakışacak bal kabaklı bisküvili pasta. Çok hafif, bir o kadar da lezzetli. Şimdiden deneyenlere afiyet olsun. Kanalıma abone olmayı unutmayın.